Haydi götür, götür, götür. Ha bu kuymağı da yer aç.
Ee, şey, çocuklar için yiyecek bir lokma bir şey alabilir miyim?
Bıçakçıların mutfağında sana da gobellerine de ekmek yok.
Tabii ki var. Burası onların babalarının evi.
Senin uşaklarının babası kimdir ben bilmem de. Ersin İsa, Ersin öldü gitti. Ölmüş adam sana ekmek veremez. Bence sen onu git onun karısına şikayet et.
Sakalli babam inmedi Gülender anne.
Anasının yanındadır, gelir.
Ee, ben çocuklar için yiyecek bir şeyler alabilir miyim?
Ana, kapıya dilenciler giremez mi yazsaydık? Ben doydum. Ana, sen de doydun, sabahtan beri eşeliyorsun tabağını. Al yesin garipler. Analarının peşinde heder oldular.
Babalarının evinde artık mı yiyecekler?
Babaların ev değil. Ersin çocukları değil onlar.
Lamia! Kızım doğru dürüst yemek verin ha çocuklara. Aç kalmasın seviler. O çocuklar Ersin'in çocukları çıkmasın. O yemekleri lokma lokma çıkarırım senin kursağından.